Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Ee, yedi tane ticket attım bir önceki videoda hatırlarsanız. Ee, Fest ve D C işte Matsuyama gelmişti. Diğerleri genelde Dupe'ydi. Dupe gelmeyenler de vardı ama zaten as takımda oynatacağım düzeyde oyuncular değil. Şimdi Igawa ve Soga için e, atmaya karar verdim. Zaten dört adımı da atsam hani çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıkmaya da bilir. E, yüz yetmiş D B gider. Ee, yani yüz D B falan bana kalsa ay sonuna kadar zaten sadece haftalık görevlerden yirmi D B, günlük görevlerden de yüz D B gelir, yüz yirmi. yüz daha iki yüz yirmi D B etti. E bir de şey olur, elli de online'dan gelir Superstar'dayken bitirirsem. Ne oldu? iki yüz yetmiş. E otuz da Road to getiriyorlar zaten. E, otuz tane D B oradan üç yüz. E gelen eventler vesaire olur cuma günleri. Bir de Club D B verirse atıyorum elli D B, yüz D B, her türlü yine üç yüz D B'nin üzerine çıkarız. Ee, aslında böyle bin D B ile falan girmek harika olurdu yılbaşına ama bayağı bir attık. Santana'ya dokuz yüzün üzerinde harcadım biliyorsunuz. İki tane Gentile verdi vesaire. Çıkmayınca çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi şansımı yine deneyeceğim. Belki yine çıkmayacak ama atmadan da bir şey çıkaramazsınız zaten. Ee, yılbaşına da yine en az üç yüz D B ile gireceğim arkadaşlar. Artık orada çıkar çıkmaz bilmiyorum. Çıkınca zaten yüz D B'de yüz elli D B'de de bulabiliyorsunuz. Çıkmazsa da dokuz yüz bin D B'de bile çıkmayabiliyor istediğiniz oyuncu. Tamamen şans. Burada paid de atacağım şu Igawa için. Hatta önce bunu atayım ama tekrar bir özelliklerine bakmak istiyorum. Bond'un özellikle. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi bu Igawa mavi Igawa. O yüzden benim işime yarar. Buff'ı nedeniyle. Insight Master'dı. yüzde otuz güzel. Kayma, blok, pas kesme, çalım. Bond kısmında üç veya fazla yeşil oyuncu bulundur diyor. Diğer bondunda da üç veya fazla kulüp oyuncusu bulundur diyor. Yani çıkar çıkmaz bilmiyorum. Bir de şu bu Danimarkalılara atmayacağım. Soga ile Igawa'ya bakalım. Soga da mavi, o açıdan benim için iyi olur. Japon oyunculara yüzde on beş buff'ı işime yaramaz. Stamina azaldıkça power artıyor yüzde kırka kadar. Bond kısmında işte üç veya fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yüzde on beş ihtimalle auto intercept atıyor.
İki tane Brezilyalı oyuncu tam olarak ama ne az ne fazla bulundurursanız statları yüzde dört arttırıyor. Recovery var, Tenacity var ve High Flying Shot Killer. Çok iyi bir kart ama bunların hepsi yalan olabilir yılbaşında. İstediği drill şu. Yine de atacağım. İkisi de D C ilk defa böyle step'li geldi ve yüzde otuz ihtimalle verilecek olarak geldi. Bu da auto intercept var ve auto block var. Igawa'da. S pas kesme, S blok, A kayma. Bond'da üç veya fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız yüzde on beş ihtimalle auto intercept arttırıyor. iki tane Arjantinli bulundurursanız yüzde dört statları, bondları yani devreye giriyor, arttırıyor. Şimdi, şimdi önce bir paid'den şuradan bir paid atayım. Bakalım ne gelecek. Keşke bir tanesi bulmuş ilk bir paid D B'de ama bizde çıkmaz. Vermez. İkincide üç tane istiyor. on bir tane kaldı. Hadi onu da atalım. Zaten biliyorsunuz milli takım forması için almıştım bunu. Gönderdik. Bunda da çıkmadı. Yine üç D B istiyor. Üçüncü adım. dörde atar mıyız bilmiyorum. Orada beş isterse atarız. Benim arkadaşım ilkinde çıkardı. Şans yazısı var. Haydi gelsin. Bulduk bir tane ama ne geliyor? Fake olmasın. Vuranlardan biri Igawa. Dönüştür. Fake olmasın ya. Tamam, fake'in kralını yaptılar ya. Heveslendirdiler bir de ya. sekiz D B istiyor. yüzde elli ihtimalle S S R maalesef bulamadık. Yani nasıl bir fake attın ya? İşte bu da klab işte. O üç D B formaları almasak atabiliyorduk. Yani on beş D B ile işte dört adım atabiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Çıkmayınca çıkmıyor. Bir tane buraya atalım. Bir bakarsınız bir tanesini <laughs> yakalarız. Hiç sanmıyorum ama. Harcayalım bari paid D B'leri. Burada da yok.
Bir tane madalya verdi. O da bir işime yaramaz. Başka paid atabileceğim bir yer. Bura var. Bura var. Bura var. Bir tane daha A O I'ye atayım mı? Bayağı paid atılabilecek yer varmış. Şimdi bir tane A O I'ye atayım. Bir tane A O I'ye atalım. Paid D B'leri harcıyoruz. Bir şey gelmedi. Yok, ikinci adımı atmayacağım. Bir tane şuraya atayım. Burada da bir şey çıkmadı. Ne kaldı? Burada kimler vardı bunlar? Şunu atacağım. Son bir taneyi de bırakacağım. Şuraya atalım. Burada Schneider'ın gelmesini isterim şahsen. Ama gelmez. Bir paid'den nereden gelecek? Ne zaman gelmiş ki şimdi gelsin. Şimdi Igawa ile Soga'ya atalım bakalım arkadaşlar. Evet. Keşke ilk otuzda direkt bulsak da fazla D B harcamasak ama bazı çıkaran arkadaşlar var. Ama maalesef çok şanslı değilim o konuda ama şans yazısı. Haydi bakalım, gönderdik. Haydi. Haydi. Bir tane daha gelmedi. En sonda.
Igawa'yı bulduk.
俺はここで俺のプレーをするしかないんだ。
Igawa'yı bulduk. Geri gelip kırklığı atacağım. Haydi Soga sen de gel. yetmiş D B'ye bitsin bu iş.
行くぞ翼。
Fake mi?
ナトゥレーザ。
Yok değil. Haydi Soga. Şans diyorsun, ikinci üçüncü yanmıyor arkadaş. Neyse getir de Soga'yı. Yok. Geç. Bir S S R garanti. Gelen Levin de dupe zaten.
ファイヤー。
俺の全力のサッカー。
Hadi Soga.
け翼。
İki tane. Bakalım ne gelecek.
共にチャンピオンを目指そう。
Elimde olmayan bir Rival geldi. Bir tane daha dönüştü. Hadi Soga. İşte bu.
魂をなめるなよ。
İşte bu. Soga'yı da bulduk. Tamamdır. Tamamdır. Artık atmaya gerek yok. Bir de Rival çıkardık. Gayet güzel oldu. yetmiş D B'ye bulmuş olduk. Pardon, ne yetmişi? yüz yirmi D B'ye bulmuş olduk. Ana menüye dönelim. Artık atmanın anlamı yok. Oyun en son burada hata vermeye başladı arkadaşlar. İlginçtir. Neyse aldık. Önemli olan almamızdı. Videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.